Hastane randevusu alamıyoruz. Mecburen Anadolu Hastanesi'ne gidiyoruz şu anda. Tam tesadüf.
Her zaman değil ama genelde alabiliyorum. Saat onda bakılıyor. Genelde onda bakınca alıyorum.
Aşağı yukarı bugün <laughs> randevu almaya kalksam bir ay, iki ay sonra.
Ah eski hastaneler nerede?
Eskisi gibi değil.
Eskisini yüz bin kere arıyoruz.
Şey ettiğimiz zaman alıyoruz da fakat <clears throat> yerine göre sıra sıra olmaya sıra olmayınca geç kalıyor.
Alamıyoruz. Yani alsak da çok uzun vade. Uzun süre yani. Ya her dalda, her dalda yani dahiliyesi olsun, cildiyesi olsun her konuda.
Alsak bile çok geç alıyoruz. Yani istediğimiz zaman da değil. on beş gün sonra, bir ay sonra, iki ay sonra gibi. Öyle oluyor. Ya görüyor da işte bir, hani bir hasta on beş gün nasıl dursun? Ben a, diyelim ki çok acil bir hastayım. on beş gün sonra nasıl bekleyeyim? Bir ay sonra nasıl bekleyeyim?